Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. 20-25 gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.